Desen ERP eğitim serimize hoş geldiniz. Bu eğitimde sizlere yeni cari nasıl tanımlanır onu aktaracağım. ERP'ye giriş yaptıktan sonra finans modülü altındaki cari hesap listesi açılır. Bunun için finans, hesaplar, cari hesaplar ya da diğer kısa yoldan buraya girmeden yukarı arama kutusuna cari hesaplar yazarsak burada yine geliyor bize. Cari hesap listesinde daha önce kaydettiğimiz carilerin listesini görebiliyoruz. Yine seçtiğimiz cariye ait alt tarafta şöyle seçilen cariye ait döviz cinsinden bakiyelerini görebiliyoruz. Yeni cari eklemek için sol taraftan yeni butonuna tıklayarak cari ekleme formu açılır. Burada carimize benzersiz bir kod vermek zorundayız. Yoksa program aynı kodu verince hata verecektir. Buradaki kod tamamen size kalmış ama bu kodu verirken belli bir kurala, hiyerarşiye göre verirseniz ileride carileri gruplamada, tasnif etmede ya da raporlamalarda size fayda sağlayacaktır. Ben 120.00001 şeklinde bir kod verdim. Buna da bir tane şöyle ABC, LTD, ŞTİ olarak bir tane şirket olarak girelim. Burada carinin tipini müşteri, tedarikçi, perakende, kredi kartı olarak, kredi kartı müşterisi olarak seçebiliyoruz. Ben müşteri seçeyim. Diğer bir önemli husus burada vergilendirme tipi. Vergilendirme tipinde size 3 seçenek çıkacak. Şöyle göstereyim. Mükellef değil, şahıs, özel kuruluş. Mükellef değil son kullanıcıdır. Yani yoldan geçen müşteridir. Şahıs, şahıs firmasıdır. Özel kuruluş, limited ya da anonim şirket, yani şahıs şirketinin dışında kalan şirketler diyelim. Buradan biz şimdi bunu da göstereyim. Mükellef değil olursa burada sadece gördüğünüz gibi TC kimlik numarası alanı açıldı. Zorunlu değil. Diyeceksiniz neye göre zorunlu alan belli oluyor? Şurada örneğin şahısı seçersem gördüğünüz gibi vergi dairesiyle vergi TC kimlik numarası şahıs olduğu için zorunlu hale geldi. Bakın yanlarına kırmızı noktalar çıktı. Bunu gördüğünüz yerler zorunlu alandır. Biz burada limited şirketi seçtiğimiz için özel kuruluş seçip vergi dairesini ve vergi numarasını girelim. Vergi dairesini seçim ekranını açmak için şurada 3 noktaya tıklayarak açabiliyorsunuz. Örneğin 34 İstanbul'da Beyoğlu'nda bir firma olsun. Vergi numarasını girelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
şeklinde vergi numarasına girdik. Burada cariye ait daha detay bilgiler var. Videoyu uzatmamak için bu eğitimi burada bitireceğim. Cariyi kaydetmek için sol taraftan kaydet butonuna ya da klavyeden F2 kısa yolunu kullanabilirsiniz. Burada cariye ait bir devir fişi varsa evet diyerek girebilirsiniz. Bunu ileriki eğitimde bunları da anlatacağım. Şu an devir fişimiz yok. Hayır diyerek carimizi oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi burada oluşturduğumuz cari geldi. Alt tarafta herhangi bir bakiyesi olmadığı için boş çıktı. Bir sonraki eğitimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.